Make the ground shake.
Herkese merhaba arkadaşlar. X-Skull ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. GUİNEVERE Legend ücretsiz çevirmeler için bu videoyu çekmek istedim ve sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle bir hemen bakalım. Geçen zaten bir hafta öncesinde ben pardon 3 gün öncesinde zaten bir video daha çekmiştim. Onda da 10x %50 vardı. Onu yaptım. Artı her gün %50 indirim tekliği de kaçırmadım. Toplamda 308 tane psikik anlaşmam var. Yani bu takasta kullandığımız 1600 yaptığımızda GUİNEVERE Legend'da alabileceğimiz parçamdan var şu an bende. Çekiliş ödülleri de olacak. Bugün hangilerini tamamlayabileceğim? Bugün 4 kere çevirme yapabileceğim galiba. 10x 1000'den 2 kere ben çevirme yapabiliyorum. 2000 yapıyor. 2000'de görevler, 20 tane de görevlerden alıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Onlarla birlikte 4 çevirme falan yapıyoruz. Ödül havuzunu da şöyle bir inceleyelim çok kısa. Ben zaten su kostümleri var. Bunları marketten almıştım. Geçen videomdan da anlattım. SS değiller bence. Benim gözümde o kadar iyi değiller. Burada olmayan da bende toplamda 5 tane kostüm var. Bu arada şöyle şurada da sıradan hazinede ne durumdaymışız? Bakalım hemen. Nadir hazineye 84 puan. Epik hazineye 184. Efsaneviye 284. 784. Bunu zaten yapamayız. Bunu es geçelim. Bu arada bunlarda çevirme yaptığımızda bende olan kostüm gelince ekstra yine şuradaki anlaşmaya dönüyor. Şimdi hemen ben zaten 2655 elmasımla çevirme yapacağım. Bu arada geçen söylediğim videomdaki gibi ne söyleyeyim. Huawei marka eğer bir cihazınız varsa Ramazan'a özel ilk yüklemenizde %50 indirim var arkadaşlar. Bugün son günü ve ben yaklaşık 300 TL yatırdım. 150 TL kadar bana Huawei puan geldi ve ben onlarla da elmas aldım. O yüzden 2650 elmasım falan olmuş. Şöyle hemen şurada yaptığım görevlere çok kısa bir bakacağım. Aa, bu arada Puck'ın Yıldız kostümü geldi. Ona da bir bakıyor olalım. Ya gerçekten şöyle söyleyeyim. Şimdiye kadar gördüğüm en iyi Yıldız kostümü olabilir. Tamamen kolektör bozması. İnanılmaz ötesi güzel yani. İnanılmaz inanılmaz güzel. Hemen şöyle bir bakalım GUİNEVERE Legend bonus jetona gelelim. Burada kaç tane yapmışım? 2, 4 ve 5 tane. Bu arada sandığı vardı. Bir gün dün geldi bu. Ama ben bugün çekmeye çalıştığım için bugün çekmek zorunda kaldım. Sandığı da alamadım. Yani eksi 100 elmasla başlayacağız. Problem yok. Şimdi şöyle yapacağım. Hemen çok kısa bekleteyim. Ne yapıyor burası? Şimdi toplamda 19 oradan gelecek. 2000'de ben harcasam ne yapıyor? 2100 yapıyor. 2100 artı Yıldız Üye kostümünü de alırsam 550, 2650 tam yetiyor. O yüzden hemen şöyle Pakımızı alalım. Neden vermedi? Şöyle bir daha bakalım. Oyun bakta kalıyor galiba. Nice. Tabii ki bana ver pakımı. Çok güzel ya. Yemin ediyorum var ya.
Kelebek gibi uçar, arı gibi.
Müthiş kostüm. Şöyle avantajları falan da alalım. Şöyle bir bakalım hemen. Tamam, çok önemli değilsin zaten. Şimdi 2105 elmasımız kaldı. Yanlış hesaplamadıysam yetiyor. Yani buradan görev, yani harcama görevlerini de yapıyor oluyoruz. Benim çantama gelip bakalım kaç tane var. Çantamda şu an bir tane parşömen var. Yani 1x. 9x daha alacağım buradan şimdi hemen. 1. Şöyle alırsak kaç yapıyor bakalım bir. 2, 4, 5, 8, 9, 10. Bir bende var. 2 yaptık. 3 yaptık. 3 yaptık. Şöyle 5 yaptık. 8 yaptık ve 10 yaptık. <laughs> Ve bu arada promosyon elmasları da belki şey olarak harcayabilirim. Şuraya gelmiş ya şunlar. Bunların birçok taktiği yok ama ben bunlardan az çok bir şeyler biliyorum yani. Ben ne zaman denesem çıkarıyorum. Alev tacını 400'e falan çıkardım. Hemen şöyle bir Guin videosunun şeyine bir gelelim hemen. Etkinliğine. Buradan 10x yapacağım arkadaşlar. Şu an ben de yanlış hatırlamıyorsam. Evet, 10 tane oldu. Hemen şöyle bir gelelim. Bakalım. Hadi bismillah. Ya Allah. Yok mu tek atmamız? Guin Legend'da var mı? Yok. 308 parçam var. Başlıyorum arkadaşlar. Ne verdi? Onayla, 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 onayla. Burası ne oldu? Diğerine kaç kaldı? 84. Buna da 184. Burada muhtemelen bir çevirimi atacağım. Artık şansıma çıkarsın. Şunları da bir alalım. Bakın 500 tane oldu. Dediğim gibi. Şöyle hemen burada bonus jetonları alabilmem için 1400 elmas daha harcıyor olmam lazım burada. Ama ben ne yapacağım? 2000 elmas harcayacağım burada. Hemen bir 10x daha patlatalım. 499'du.
İnanılmaz az verdi. Ama niye? Çünkü kostüm verdi. Keşke kostüm vermeseydin yani. Argus'u versen ne olur, vermesen ne olur arkadaş. Şimdi hemen bir 10x daha. Bu ne oldu bu arada? Epic efsane. Bundan sonra şunu bir yapayım hemen. Bir çevirme daha yapalım. Nice. Aa, Onur.
Ben karanlığı delip geçen ay ışığının
Bunu alsam mı almasam mı diye düşünüyordum. Özel bir kostüm herhalde bu da. Şöyle bir bakalım hemen. Hazineyi açtıktan sonra 17 pişlik var. İşte tamam, işte burada şey yapabiliriz. Buna zaten 480, bunu hayatta yapmam. Şunu da ver bana. 800 parçam oldu arkadaşlar. Yani 3x'te kaç almış oldum? 3 10x'te de 500 parça falan almışım. Hemen şu görevleri de alalım şuradan. Bu ne bu arada? Şunu da ben hemen bir deneyeyim bakayım. Ne verecek? Merak ettim. Ne veriyor bilmiyorum da. Yani elit kostüm verdi herhalde. Şuraya bir gelelim hemen. Evet, bir elması doğru hesaplamışım. Bir elmasım eksik. Hatta ondan önce şunu bir tur buna 400, bunu yapamam yani. Ona 4K'da elmas. Hazineyi aç deyip hemen bir ilerletelim bakalım. Ya belki bir GUİNEVERE Legend falan verirsin de imkansız arkadaş ya. Dediğim gibi imkansız yani. Bizde bu şans varken bize verse verse hiçbir şey vermez. Şimdi hemen bir 10x çevirme atıyorum. Yani çok da bir şey vermedi. Yani beklediğim gibi geçti. Doğru söylemek gerekirse şaşırtmadı beni. Şöyle bir bakalım hemen buradan. Promosyon elmaslarıyla ne kadar deneyebiliyorum. Şimdi bir Guin Legend'a bir gelip bakalım şöyle. Almadığımız bonus jeton falan kaldı mı? Hepsini almışız. Şuradan bir Guin Legend'a bir geleyim. Arkadaş bu oyun yüzümüze gülmüyor ya. Gerçekten bir şeyde böyle güzel güzel verse, hiç uğraştırmasa var ya, şaşıracağım ya. Muhtemelen bir dahaki etkinliğe kaldı yani. 5 gün sonra bu serinin bir tane daha videosunu çekiyor olmam lazım. Bugün bir %50 daha atarım zaten. Biraz da elmas yükler bakarım ona da. 50 elmaslık çekilişi bir denerim. Şimdi şuraya bir gelelim bakalım. İyi, çok bir şey kalmadı ama ya. 500 puan bir şey kaldı. Önümüzdeki ücretsiz çekilişlerle ben bunu her türlü ama her türlü tabii ki Alırım. Şöyle bir Guin Legend'e bir daha bakalım arkadaşlar. Abi niye olanı atıyor ki ben anlamıyorum ya. Vallahi niye atıyor anlamıyorum yani. Nerede satayım şöyle. Ha, 5 elmasım var şimdi. 5 elmasa şunu deneyecektim. Unutmayayım. Ben de onu hatırlamaya çalışıyorum. Şimdi bende zaten fırtına bir de artı alev tacı var. Şimdi şu ikisinden birini deneyeceğim ama şu daha tatlı geliyor bana. Şunu deneyeceğim. Çıkmaz zaten. 5 elmasa ne çıkacak ki? Yani ama en azından promosyon elmaslarını bu şekilde kullanmak istiyorum. Şöyle geleyim hemen bir. Benim taktiğim şu arkadaşlar. Ben şöyle bu arada şöyle yapıyorum. Bir birle atıyorum. Ondan sonra bir tekrar birle, normalde ikili veriyordu. İkiliye izin vermiyor şu an. Tekrar aldım şöyle. Kaç tane promosyon elmasım kalmış? Oha, bu ne? 3 tane. İyi. Elmas yükler en azından onu da denerim. Şöyle iyi pakı da almış olduk arkadaşlar. Bak güzel. Ama bence yani şuna para yatırmak tamamen aptallık. Ben %50 veya etkinlik olmasaydı gerçekten hayatta para yatırmazdım ki. Ben bu Huawei marka cep telefonlarından bahsettim. Yani onun kampanyası olmasa ben gerçekten ekstra oyuna para yatırmazdım. Guin Legend'ı alır mıyım? Evet, ben kesin alırım artık. Yani ondan sonra 500. Önümüzde gelecek yine bir 15 çekiliş daha olacak. Hadi iki kere daha çevirme atsam ölüsü 1400-1500 olur. Az da ben desteklerim. Gerçi %50'lerle de yapacağım. Her türlü ben bunu alırım. Ama gerek var mı? Bence hiç gerek yok. Ben olsam almam. Bilginiz olsun. Bu arada arkadaşlar şöyle tabii ki ben de elmas yüklüyorum ve belli <laughs> maliyetlere giriyorum. Gerçekten YouTube'a ben de emek harcıyorum. Gerek video çekimlerinde gerek elmas yüklemelerinde. Beni de bu ara evet ben de biraz izlenmeye başladım. Eğer kanalımın büyümesini ve benim bu tip videoları daha çok atmamı istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayalım lütfen. Şimdiden destek olan ve izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.